Şimdi bu sorumuzda bizden x uzunluğu istenmiş. Çemberimizin merkezi O. O halde yarıçapı 10 olduğu için OB de 10'dur. Küçük çemberde de OB çaptır. Çapsa çapı gören çevre açımız 90 derecedir. 8, 10, burası 6 oldu. Merkezden kirişe o halde inilen dikme 2'ye bölmez mi? 8 ise bu da 8 oldu. Aslında üçgene baktığımızda C noktası orta nokta, O da orta nokta. Demek ki burası orta tabandır. 6 ise burası o zaman 12 olmalı. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Şimdi dikme indirdik. Dedi ki 8 8. Büyükte de çapı gören çevre açımız 90 değil mi? Acaba kaç? 16 20 üçgenimiz var. 3 4 5'in 4 katı 12 16 20 üçgenimiz var deriz. Geldik 5. sorumuza. Yine güzel bir sorudur. X uzunluğu istenmiş ve ortak teğetler vermiş. Burada öncelikle çemberimizin merkezini seçelim ve merkezden teğetlere dikmeler indirelim. Tekrar büyütelim. Burası çemberin merkezi, teğete dik indirdim. 60 90 buradaki açımız 30 derece oldu. Demek ki burası da 60 derece oldu. Var mı problem?
Yok hocam.
Peki bu 90, bu 90 demek ki bu kenarın buna paralelmiş. O halde buradan bir dikme daha indirirsem buradaki kök 3 santimetre buraya geldi mi? Şimdi 60'ın karşısı kök 3 olduğu için 90'ın karşısı 2. Artık burası 30'dur. 30'un karşısı da 1 midir? Şu uzunluk 1. Peki merkezden kirişe inilen dikme 2'ye böler mi? Bu 1 ise o halde burası da 1'dir. X uzunluğu bunun tamamı yani 2'ye eşittir. Geldik diğer sorumuza. O merkezler verilmiş. Bizden büyük çemberin yarıçapını sormuş. Şimdi arkadaşım burası 3 ise burası 3 değil midir? Peki O noktasından O1'i çizdim. Burası iki parça bölünmüş mü? Bu AB büyük çemberin kirişidir. Kirişse merkezden kirişe o zaman inilen dikme 2'ye bölmez mi? Demek ki bu küçük çemberin yarıçapını 3 yazarsam büyük çemberin yarıçapını 3, 3, 3 kök 2 diye elde ederiz. Soru soran var mı? Güzel. Geldik bir diğer sorumuza. O merkezli çemberin yarıçapı istenmiş. Arkadaşım merkez ve teğet noktası varsa hemen birleştir. Çünkü merkezden teğete diktir. Çemberin yarıçapı R, çemberin yarıçapı R. Artık yapacağımız şey basit bir Pisagor bağıntısı. R artı 6'nın karesi eşittir R kare artı 12'nin karesi. Ya bunu yapacaksınız ya da özel üçgen düşüneceksiniz. Mesela ben R yerine eğer 9 koyarsam 9, 12, 15 üçgen oluyor mu? O halde Pisagor'a gerek yok. Yarıçapımız 9'dur deriz.
Geçiyorum bir diğer sorumuza. Şekildeki O merkezli çemberde AB ile CD birbirine paralel 9'a pardon 12'ye 10 verilmiş. AB ile CD arasındaki en kısa uzaklık istenmiş. Arkadaşım en kısa uzaklık dik mesafe demektir. Ben de şuradan bir dikme indirdim. Peki arkadaşım merkezden kirişe dikme indirmiş oldum mu? Peki merkezden kirişe inen dikmeyi ikiye böler mi? Burası 5 5. O halde burası 6 6 mı oldu? Yarıçap yarıçap eşit değil mi? Hep şunu demiyor muyuz? Eğer birden fazla dik üçgen varsa açılara isim ver, benzerlik vardır. Buradaki açımıza alfa 90 teta dersem burası da alfa 90 teta oldu mu? Buradaki 90'ın karşısı buradaki 90'ın karşısına eşit mi? Artık bu iki üçgenimiz eş üçgen oldu. Eş üçgen olduğuna göre bu alfanın karşısı eğer 5 ise buradaki alfanın karşısı 5. Teta'nın karşısı 6 ise teta'nın karşısı 6. Bu iki kirişin arasındaki en kısa mesafe o zaman 6 artı 5'ten 11 olacak diyoruz.